Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bursin'in İtalya'dan yepyeni görüntülerini getirdik. Sevilen oyuncumuz bugün İtalya'da bir programa katılacak ve dün uçakla İtalya'ya gitti. Orada fanları çok güzel bir şekilde karşıladı ve fanlarını kırmadan onlarla fotoğraf çektirdi ve sorularını yanıtladı. İşte bu görüntüleri sizlere takdim ediyoruz. Tabii ki herkes güzel çiftimiz Hanker'in İtalya'ya birlikte gitmesini isterdi. Fakat Kerem Bursin programa tek konuk olacak. Hande Erçel'in de İstanbul'da çekimleri var. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.